Burada cenaze hizmetleri yapılmış, katılmışız. Suç görülmüş. Doğaya saldırılara karşı sesimizi yükseltmişiz. Suç görülmüş. Ben bu halkın bir parçasıyım. Ve yerel yönetimlerden gelen bir Dersimliyim. O anlamda bize halkımızın yerel yönetim hizmetlerinde yüklemiş olduğu tüm görev ve sorumlulukları yerine getirmeyle mükellefiz. iki bin yirmi ikinin son aylarında açtılar bu davayı. Bunlar iki bin on üçte gerçekleşmiş. O tarihte açılan bazı davalarda takipsizlik verilmiş. Benim de içerisinde olduğum birçok arkadaşım duruşmada takipsizlikten sonuçlanmış. Ama hızlandırdılar. yedi aydır görevdeyiz. yedi ayın içerisinde getirdiler. Örgüt üyeliğinden altı yıl üç ay ceza istediler. Ceza verdiler. Yurt dışı yasağı koydular.